Dünyada akla değer veren yok madem. Aklı az olanın parası çok madem. Getir şu şarabı. Aklımızı alın. Belki böyle değer verir bize el alem.
Ömer Hayyam değil mi? Okuldayken ben de çok severdim. <laughs> Sizden duyunca şaşırdım birden.
Neden? Benim gibi bir adam Hayyam bilemez mi?
Yo, hayır. Tabii ki bilir. Onu kastetmemiştim.
Çok özel bir adammış Hayyam. İyi şarabı, iyi şiiri, güzel kadını bilirmiş. Severmiş. Biz de fena değilizdir hani. Güzelliğinize. Soyadlarımız dostluğumuza engel olmaz değil mi?
Benimle neden buluşmak istediniz?
Sohbet etmek için olamaz mı?
Sizin gibi meşgul bir iş adamının sohbet etmek için çok vakti olduğunu hiç sanmıyorum. Bence siz benden bir şeyler bekliyorsunuz. Şu anda da onun için buradayız. Şimdi söyler misiniz lütfen aklınızda neler var?
Zeki ve sözünü esirgemeyen kadınlara her zaman hayran oldum. Ne şanslıyım ki siz de onlardan çıktınız. Madem sohbeti kısa keselim diyorsunuz, size ikimizin de zararlı çıkmayacağı bir teklif sunuyorum.
Evet, anlaştık değil mi?
Sizinle evet. Ama şunu söylemem gerek. Ben çok fazla politik olabilen biri değilimdir. Cihan Bey yine cinsiyetime ve kişiliğime bir saldırıda bulunursa ben de karşılık veririm. Ama siz yok ben şirketimde huzur isterim diyorsanız o zaman sizinle tanıştığımıza memnun oldum derim ama birlikte çalışamam.
Cihan zor biridir, haklısınız. Ama iş söz konusu olunca hata yapmayacağından emin olabilirsiniz. Ayrıca bir daha sizi rahatsız edecek olursa bana söylemeniz yeterli olacaktır.
Yo, ben Cihan Bey'le sorunlarımı kendim halledebilirim. Hatta onu anlayacağı dilden de konuşabilirim. Siz hiç merak etmeyin.
Sizinle sohbetimden sonra Cihan'la rahatlıkla baş edebileceğinizden eminim.
Cihan Bey, Özdemir Holding'i ele geçirmemizden size ne? Sizin buradaki menfaatiniz nedir?
Sizin gibi güzel ve zeki kadınlar çok tehlikeli oluyor.
O zaman zekama hakaret etmeyin ve söyleyin lütfen. Neden bizimle işbirliği yapmak istiyorsunuz?
Sıla'nın ensesinde olabilmek için içeriden birilerinin desteğine ihtiyacım var. Bu da siz oluyorsunuz.
Diyelim ki her şey sizin istediğiniz gibi oldu. Benim bundan çıkarım ne olacak?
Siz düşündüğümden de çetin bir kadınmışsınız Esma Hanım.
Esma deyin lütfen.